Yiğit, Cesur nerede ya? Beş saattir Cesur'u bulamıyorum ben.
Hmm, bizim odamızda
Nerede? Aa, bizim odamızda mı? Öyle mi? Tamam, bir gidin bakayım gerçekten.
ben rengini değiştirebiliyorum bu Bak, buna basıp değiştiriyor.
Nasıl yani? Aa! Ay nasıl güzel yapıyorsun.
Bunu basıp değiştiriyor.
Wow, aferin sana. Şimdi dur bakalım Cesur neredeymiş? Cesur, neredesin? Ah burada. Işık da yanıyor. Cesur neredesin? Ne yapıyorsun anneciğim?
Domuz Peppa'yı ayırdı.
Nasıl yani? Peppa'yla mı? Peppa Pig'le mi konuşuyorsun? Aa, bakayım bir. Aa, gerçekten mi?
Evet abi.
Şaka değil ya. Gerçekmiş bu. Sen niye Peppa Pig'le konuşuyorsun?
Konuşmak
Aa, bu saatte bir de anneciğim seni uy...
Anne domuz Peppa kendisi ayırdı. Ben de açtım.
Kendisi mi aradı?
Bilmiyordum için
Domuz Peppa. Bir daha çocuğu arama tamam mı Peppa Pig? Bir daha Cesur'u arama ya. Hem de bu saatte uyku saatimiz bizim ya. Baksana yataklar bomboş, çocuklar yok. Sen bunları oyalıyor musun yani? Hadi kapat bakalım. Hadi kapatalım. Peppa Pig bir daha arama tamam mı? Peppa Pig de arayıp duruyor ya seni. Ne yapıyor ki senden böyle? Ne konuşuyorsunuz anneciğim Peppa Pig'le? Ama senin şu anda yatmak saatin. O...
O bizim eve gelip bilgi. Anne domuz Peppa niye ayırdı söyleyeyim mi?
Söyle.
Bizden bilgisayar oynamak için ayırdı.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Senden bilgisayar nasıl oynayacakmış ki ya? Ben ilk kez duyuyorum böyle şeyleri.
Sadece baktı.
Ha ha.
Ben de oynadım.
Öyle mi? Hangi oyundan oynuyorsunuz? Siz beraber mi oynuyorsunuz Peppa? Aha gene arıyor ya, inanmıyorum. Ne Peppa Pig? Ne? Aa Peppa Pig. Ne diyor bu ya? Bilgisayar başına bakayım da. Öyle mi? Diyor ki oyun oynayacaktık diyor biz. Yiğit ne diyor? Yiğit de bilgisayar başında ya. Yiğit. Yiğit bu Peppa Pig diyor ki Cesur'la diyor e, Yiğit diyor benden diyor bilgisayarda oynayacaklar. Sen şimdi ondan mı orada oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak anne ben değişik oldum. Bilgisayarı kapattım. Peppa Pig'le görüşmüyordum.
Öyle mi? Konuşmuyor muydun? Aferin sana ya. Bir daha sakın Peppa Pig'le konuşmayın tamam mı anneciğim? Ders yapın, dersinizi güzel güzel yapın. Şimdi de uyku saatiniz. Aselcim sen ne yapıyorsun oralarda ya? İnanmıyorum. Asel'in de uykusu geldi değil mi Cesur? Yiğit. Asel senin de uykun mu geldi anneciğim? Aa Peppa Pig bir bunu aramamış ya. Seni aramadan da hadi gidip yatalım. Gel. Aa gelmedi mi uykun? Peki ne öyle şeyler yapıyorsun ya? Ah Asel ah. Bütün gün koşturdun Asel. Hadi bakalım Cesur. Hadi bakalım yatağa. Hadi herkes yatağa. Burada yatmıyoruz değil mi? Bizim yatağımız nerede? Yatak odasında. Hadi bakalım çocuklar. Haydi haydi.
Neyi gösteriyorsun? Hadi göster bakalım. Aa, Asel'in de kuyruğu çıkmış oradan. Asel'cim. Zıbının kuyruğu çıkmış. Ha? Evet, burada yatakları. Evet. Hadi bakalım Yiğidoş'um. Hadi bakalım sen de, herkes yatağa. Aa, sütünüzü içmediniz mi siz çocuklar? Ama süt içmezsek büyüyemeyiz güzelce, değil mi? Büyürüz ama güzel büyüyemeyiz, tamam mı? Hadi size süt getiriyorum.
Süt getir, bir de benim içime getir.
Aa evet doğru.
Evet.
Senin ilacın vardı değil mi? İlaç içmeden de yatmayalım. Ah, ah sen nereye çıkıyorsun sen öyle ya? Hii, İnanmıyorum. Çok tehlikeli ama anneciğim ya, oraya çıkılır mı? Ay inanmıyorum ya. Oradan düşersin kızım, in oradan. Aa Asel, orada ne işin var senin?
Evet. Ay, aşağı düşersin.
İnanmıyorum ya. Hadi gel anneciğim, oradan in, abiler yatsın.
Aşağı düşer.
Ama orada tehlikeli. Bak şurada merdiven varken oradan çıkılır mı? Çok tehlikeli.
<laughs> Tam buradan çıktı.
Çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. Hadi gel bakalım, süt getirelim Asel abilerimize.
Buradan çıktı.
Hadi gel. Aa o ne ya? Yank yank diye sesler geliyor ya.
Evet.
Aa inanmıyorum. Domuz, domuz Peppa galiba ya. Peppa Pig mi geldi? Ne yaptı? Domuz Peppa mı geldi çocuklar? Uyank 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 diye sesler geldi. Allah Allah, olabilir mi sizce böyle bir şey?
Evet.
E, e, olabilir mi Asel? Gerçekten mi?
Evet, domuz Peppa gelmişti.
Öyle mi? Ama siz na- Bak bakalım.
Buradan bakın.
Bak bakalım oradan domuz Peppa gelmiş mi? Uyonk uyonk sesler geldi. Hani? Aa bu ne ya?
Acı köyüne.
Ha niye bu gözükmüyor böyle? Dur bakalım.
Kapıyı açtım.
Aa kapıyı mı açtın? Ay inanmıyorum ya, şimdi hırsız mırsız gelirse. Yoksa Peppa Pig mi gelir ya? Aa burada ne gözüküyor? Ha, karşı bina gözüküyor, tamam. Şurası niye böyle olmuş ya? Kirlenmiş mi ne? Dur bakalım. Burası kirli gibi gözüktü. Değil mi anneciğim? Ay şurası kirlenmiş ne herhalde? Değil mi? Aa inanmıyorum.
Evet.
Ya da ya da he, ışıkların yansıması da olabilir.
Ya da çıkayım mı?
Evet. Aa, orada bakalım Peppa Pig falan yok çocuklar.
Dur bir bakalım.
Evet. Bence gelmemiş Peppa Pig. Hadi bakalım yatağa, herkesler yatağa. Siz buraya niye geldiniz ya? Yatmaya gidecek çocuklar değil misiniz siz ya? Hadi bay bay çocuklar. Öyle. Evet, Peppa Pig'leri sakın açmayın bir daha telefonla ararsa, tamam mı anneciğim? Bilmediğimiz, tanımadığımız kişileri telefonda görüşmüyoruz. Değil mi anneciğim? Tamam, Peppa Pig'i siz seviyorsunuz. Domuz Peppa'yı çok seviyorsunuz siz ama onu tanımıyoruz. Değil mi?
Evet.
Sadece çizgi filmlerini izliyoruz.
Küçükken, anne küçükken çok iş olduk domuz Peppa'yı.
Evet, küçükken çok izliyordunuz, çok seviyordunuz.
Domuz pipi diyorduk.
Evet.
Pipi.
Çocuklar, çocuklar, şurada ilacınız var. Yatmadan önce ilacımızı unutmuyoruz değil mi? Hadi bakalım ilaçlarımızı da içelim. Şimdi durun bekleyin. Şöyle masaya gelin de ben size masada vereyim. Gelin hadi. Sizi götürüyordum yat, yatırmaya ama ne oldu? Yat, yatmadan ilacımızı içiyorduk. Hadi bakalım çocuklar. Şöyle bir saniye, bir saniye. Şöyle durun bir. Şu kaşığı tutar mısın anneciğim?
Ben
Aselcim sen değil bebeğim, sen içmiyorsun.
Anne, tam demiştim.
Hayır senin boğaz...
Ben ağlıyorum.
Hayır senin boğazın ağrıyor. Yiyemezsin. Veremem dondurma.
Kızım, ben de ağlıyorum.
Ağla. Ağla.